Bugün aldığım Blackpink kartlarını gösteriyorum. Burası çok bir benim sınıfımdaki Nisa diye bir kız almaya çalıştı. Bunu ben ne yazıyorum? Ama ben benim yazdım. Bu bile koyuyor. Bunu ben çok arıyorum bulacağım. Kaç kişi var lan? Dört kişi varsa. Bunu bilemiyorum. Şu kartlar var. Bunu da se bu sana benziyor. Seni seni. Burada dört kişi var yine. And you like pink. Bunu da koyuyoruz. Sadece kartları seviyordum. Burada gene bir kişi var. That's you. Bunu da sevdim. Ya. Hmm. Elisa. Lisa bire koyuyorum. Çünkü çok seviyorum. Tabii ki de. Neredeydi o? Di. Bu benim en sevdiğim. C B U. Niye? Ve şimdi çıkartmalı. Ya burada kim var? Anlayamadım ben. Herhalde Rose helal. Rose var. Bunu çok sevmiyorum. La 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 la. Şu de yani wow you like terrier. Wow you like terrier. Wow you like terrier. İnşallah şu Rose'dir. Ay bak. Yerde yatan kim ben bilmiyorum. Ay ay. Bu şeyi benziyor. Eski Le le wrong shoes. Sap. Bugünkü videomuzdan bu arada en son bu otuz lira iki paketleri on lira satılıyor bizim okulda. Rakamı derdi.
Kilitlemeyi unutmayın. Güzelce hepsi. Beni biliyor musun? Bugün vereyim. Bizim evet, var. Bye bye.